Bugün sizlerle beraber Xiaomi cihazlarına MIUI12 güncellemesi en hızlı şekilde nasıl yüklenir bunu anlatacağım. Eğer ki bu video hoşunuza giderse kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum ve hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi MIUI12 nasıl yüklenir videomuza geçelim. Dostlarım, öncelikli olarak telefonumuzda yapmamız gereken ilk işlem ayarlar kısmınıza girmek olsun. Ayarlar kısmından telefon hakkında kısmına girin ve sistem güncellemesi var mı yok mu önce bunu kontrol edin. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Eğer ki sistem güncellemeniz yoksa biraz daha beklemenizi öneririm. Yani manuel kurulum yapmadan önce biraz daha bekleyin. Sağlıklı ve temiz bir kurulum yapın dostlarım. Şimdi güncellememiz eğer ki gelmediyse buradan telefonunuzun marka modeline bir bakın. Şu anda elimde bulunan telefon Poco F2 Pro. Aşağıdaki açıklama kısmına bıraktığım linkten manuel kurulum yapmak için size MIUI12 sürümlerini bırakıyorum. Şimdi bu siteye gireceğiz ve sitede telefonunuz mesela mi9t, mi9t'yi bulup güncellemeyi indiriyorsunuz dostlarım. İndirilen güncelleme burada dosyalar kısmınızda en altta gözükecek. Şu anda MIUI12 Phoenix diye bir dosyayı indirmişiz ve 2.7 GB bir büyüklükte. Zaten 3 GB'a kadar büyük bir dosya gözüküyor dostlarım. Şimdi bu güncellemeyi nasıl yükleyeceğiz? Dostlarım, önce sistem update kısmına girin ve buradan bir check-up yapın. Yani kontrol edin güncelleme gelmiş mi gelmemiş mi? Şu anda bir güncellememiz bulunmuyor. Şu anda güncelleme bulunmadığı için ben manuel bir güncelleme yapacağım. Telefonunuzu buradan reboot moduna yani recovery moduna alabilirsiniz ya da ses açma tuşu veya güç tuşuna basılı tutarak TWRP menüsüne alabilirsiniz. TWRP menüsüne almak için de size aşağıda bıraktığım linkten TWRP'yi yükleyebilirsiniz. Dostlarım, şu anda TWRP menümüz açılıyor. Size burada yapmanız gereken işlemleri adım adım söyleyeceğim. Söylediğim işlemleri adım adım uygulayın dostlarım. Şimdi TWRP menümüzü açtık. Şimdi TWRP menümüzü açtık ve önce buradan Wipe olan bölüme girmeniz gerekiyor. Wipe bölümüne girdikten sonra 3 tane seçenek işaretleyeceğiz dostlarım. Dalvik Archive, Data ve Cache seçeneklerini işaretlememiz gerekiyor. Eğer ki bunları işaretlemezseniz telefonunuzdaki var olan her şey gider. Bunu da bilgilendirmesini vereyim. Şimdi sağa çektik ve burada başarılı bir işlem elde ettik. Yani bu 3 seçeneği işaretliyorsunuz ve sağ tarafa çekiyorsunuz. Daha sonra install kısmınıza girdik ve aşağı doğru kaydırdıktan sonra güncellememizi bulduk. Yine güncellemeye tıklayıp sağa çekiyoruz ve şu anda MIUI12, yani manuel olarak indirdiğimiz MIUI12 kurulumunu tamamlıyor. Şimdi burada birazcık bekleme süremiz var. Bu kısımda beklerken telefonunuzu sakın ama sakın kapatmayın veya farklı bir işlem yapmayın dostlarım. Şarjınız da genellikle full şarj olsun, işinizi sağlam alın. Evet, şimdi burada güncellememizi kurduk ve yapmamız gereken işlemlere devam edeceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi en altta done kısmı yazıyor. Biz de şu anda wipe cache diyerek telefonu buradan sıfırlayacağız. Yana çektik ve sıfırladık.
Daha sonra yine Wipe kısmımıza giriyoruz. Format Data diyoruz. Dostlarım, bu bölümde Wipe Data'nın amacı telefonunuzda eğer ki bir IMEI kaydı varsa IMEI'yi silmeden buradan telefonunuzu sıfırlıyorsunuz. Yani IMEI kesinlikle kaybolmuyor. Buradan sıfırlıyorsunuz. Yes dedik ve OK dedikten sonra telefonumuz şu anda hızlı bir şekilde sıfırlandı ve böylece MIUI 12'yi yükledik. Telefonunuzda eğer ki IMEI varsa bunu da silinmeden telefonumuzu formatladık. Şu anda MIUI 12'yi başarıyla yükledik ve telefonumuzun açılmasını bekliyoruz. Evet dostlar, telefonumuz açıldı ve şu anda MIUI 12 yazımız bizleri karşıladı. Buradan kendi dilinizi seçip telefonun kurulumunu tamamlayabilirsiniz. Dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer ki bu video hoşunuza gittiyse, MIUI 12'yi başarılı bir şekilde kurduysanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için bana desteklerinizi lütfen ama lütfen esirgemeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.